Derya, gözlerine takılan saydam merceklerin üzerine düşen bildirimle uyandı. Ayna. Kapalı beta daveti. Kişisel anlatını gerçek zamanlı kurgulayalım, diyordu sistem. Hayatını izleyen görünmez bir kitle yok ama anlatın yine de değerlendirilecek. Ofise giderken mercek, kalabalığın içinden Derya'nın rotasını mikrosaniyelerle optimize etti. Kırmızı ışıkta yanına yaklaşan motosikletin fren mesafesini, köşeyi dönen çocuğun düşme olasılığını, kahve bardağının sıçrama senaryolarını yüzdesel overlay'lerle sundu. Derya bir UX araştırmacısıydı. Öngörülen gerçeklik diye adlandırılan bu çağda sayılar kimseyi şaşırtmıyordu. Fakat aynanın iddiası başkaydı. Olasılıkları kurguyla birleştirir. Senin için en etkileyici hayat sahnesini seçeriz. Nova Frame'in cam duvarlı toplantı odasında sistem yöneticisi Mina başını uzattı. Bu akşam sahneyi açıyoruz, dedi. Seçtiğin her eylem için anlatı uyumluluğu puanı üretilecek. Düşük puanda alternatif bir sahne önereceğiz. Derya dudak büktü. Benim hayatım. Kimin hikayesi bu? Mina omuz silkti. Piyasa dikkat satıyor. Kendi hayatının yönetmeni olmazsan kurgu seni yönetir. Eve dönerken denemek için sahne tuşuna dokundu. Mercek sokağın aydınlatmasını bir tık kısarak neon benzeri bir palet uyguladı. Adımlarına mikro bir reverb eklendi. Kaldırım taşlarının ıslak parlaklığı sanki bir kameranın diyaframıyla senkronize oldu. O anda yıllar önce trafik kazasında kaybettiği abisi Baran'ın sesi kulaklık takılı değilken çıplak havada yankılandı. Der, sağa bak. Derya bir anda döndü. Merceğin üstüne bir çerçeve düştü. Baran, yeniden yapım. Güven, Fadiş %81. Ekranın kenarında titreyen bir onay düğmesi belirdi. Anlatıya ekle. Derya, nefesini tutup parmağını havada bekletti. Kesiliyor.